Şöyle bir kesesi var. Bakalım. Evet, içerisinde renkli ahşap taşlar var. Evet, şimdi yapıyı kurmaya başlayalım. Evet, merhabalar. Batu.
<laughs> Batu.
<laughs> Ne oldu babacığım?
Merhaba.
Merhaba yap babacığım.
Batu. Batu merhaba yapıyoruz.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Hadi.
Merhaba.
Hadi merhaba. Batu.
Ya gene Batu kameraya operasyon düzenledi.
Batu. Batu. Batu merhaba yapıyoruz. Merhaba.
Evet. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizin için domino oyunu yapmayı planladık. Şöyle bir oyunumuz var. Bildiğimiz domino aslında. Ama 100 parçadan oluşuyor. Ve doğal ahşap malzemeden meydana gelmiş. Tam bir aile oyunu. Bu akşam sizler için oynayacağız bunu. Bak arkasında farklı farklı şekiller var.
Aa, biz aslında hangisini yapsak? Bunu mu yapsak, öbürünü mü yapsak? Hangisini yapsak?
Arkadaşlar burada 1, 2, 3, 4 tane farklı yapılış var.
Sen de görüyor musun? Sen de beğendin değil mi?
Bu aslında bildiğimiz daire şeklinde yapılışı.
Beğendim. Evet, biz yapacağız. Sen bozacaksın. Evet.
Fakat şu çok ilgimi çekti.
Biz yapacağız, sen bozacaksın abi.
Ve bunu yapmayı düşünüyoruz sizler için. Hadi bakalım, o zaman şimdi dominoyu yapmaya başlayalım. İçinden ne çıkacak? Şöyle bir kesesi var. Bakalım. Evet, içerisinde renkli ahşap taşlar var. Evet, şimdi yapıyı kurmaya başlayalım.
Tamam.
Hadi bakalım Batu.
Hadi bakalım Batu, nasıl devireceksin bakalım.
Boz bakalım.
Aa!
<laughs>
Aa! Bunları da ben devireyim. Bak. Bunları da ben devireyim. Oo!
Alkış Batu ya. Alkış babacığım.
Alkış.
<laughs>
<laughs> Alkışla kendine.
Aferin Batu ya.
Aferin.
Bay bay yap babacığım. Bay bay.
Bay bay yap anneciğim.
Batu.
Hadi.
Bay bay yap.
Hadi bay bay yapıyoruz.
Evet, Batu'nun şaheseri. <laughs> Benim kaşıkla yaptığımı kepçeyle bozdu. <laughs>
Hadi anneciğim bay bay.
Bay bay Batu. Alkış.
Alkış.
<laughs>
Aferin.